Sebzeli etli yemeğimiz servise hazır. Şöyle banacak kadar da suyu var arkadaşlar. Yapanlara, yiyenlere afiyet olsun. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, hoşça kalın. Kanalımdan sevgiler. Arkadaşlar, güzel bir etli yemek yapıyoruz. Etimizi şöyle ısınmış olarak tenceremize alıyoruz. İlk etapta mühürlemeye başlıyoruz. Etimiz yüksek ateşte mühürlendi arkadaşlar. Sonra ocağımızı kıstık. Kendi suyunu bıraktı. Şöyle bir yarım bir çay bardağı kadar da su ekleyelim. Etimizi pişirmeye bırakalım. Tamamen suyunu çeken etimize yemeklik yağımızdan 3 yemek kaşığı kadar sızma yağımızı ekliyoruz. Etimizi kavuralım. Bu arada biber ve bir tane piyazlık doğranmış kuru soğanımız ve 2 tane sivri biberimiz var. Birlikte biraz kavuralım. Sebzeli güzel bir etli yemek yapıyoruz arkadaşlar. Bir miktar kavuralım. Soğanlarımız yumuşasın. Arkadaşlar, kavrulan etimize 2 diş sarımsak, bir küçük boyda havuç ekliyoruz. Sarımsak da yemeğimize tat katacaktır. Şöyle hafifçe bir havuçlarımızın rengi çıksın. Bir tane domates.
3-4 tane patates, 1 yemek kaşığı biber salçası, 1 tatlı kaşığı da biber domates salçası ekliyoruz. Birlikte şöyle bir 2-3 saniye kadar karıştıralım. Dondurucudan çıkardığım 1 çay bardağı kadar bezelyemiz var. Baharat olarak tuzumuz, pul biberimiz, kimyonumuz. İsteğe bağlı kekik de atabilirsiniz arkadaşlar. Evet, yemeğimizin sıcak suyunu verelim. Pişirmeye bırakalım. Kısık ayarda pişirelim yemeğimizi. Sebzeli etli yemeğimiz servise hazır. Şöyle banacak kadar da suyu var arkadaşlar. Yapanlara, yiyenlere afiyet olsun. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.